Akıl Para tüm hızıyla devam ediyor. Bu haftada gelecek haftada önemli demiştik. Son dakikalar gelmeye devam ediyor. Hem veri ajandası hem veri bakışları bakımından önemli haftada P C E Eylül'de Amerika Birleşik Devletleri'nde yıllık yüzde iki virgül yedi arttı. Beklenti yüzde iki virgül altı yedi, iki virgül yedilik önceki artışa ilaveten gerçekleşen rakam bu şekilde şu an karşımıza çıktı. Son dakikaları aktarmaya devam edeceğiz. Gerçi Tolga Hoca'ya geçmeden işsizlik maaş başvurularını da söyleyeyim. iki yüz on altı bin, iki yüz otuz binlik beklentiye karşılık son dönemlerde özellikle gelen verilerdeki sürprizlere bakacak olursak çok da önemli değil. E, aylık bu arada P C E'de yüzde sıfır virgül üç beklentiye paralel gerçekleşti diyelim ve Deriva Danışmanlık ve Eğitim Yönetici Ortağı Doktor Tolga Uysal'a gidelim. Hocam hoş geldiniz. Şimdi e, her e, ay geçişi e, ne diyelim vade konusunda bazılarının e, biraz stresi artar. İşte ne diyelim e, kan akışı hızlanır ve en nihayetinde de otuz bir Ekim o tarihlerden bir tanesi ve e, şu anda e, borsada çok e, iyi bir gidişat yok. Son üç dört gündür spot piyasada fena değil görüntü ama vade ve şu anki dengeler bakımından tam otuz bir Ekim itibariyle neler anlatmak istersiniz?
Ben Çağlar merhaba. E, haklısın, bugün e, vade ayının son günü. E, otuz bir Ekim'deyiz. E, normalde endeks sözleşmeleri aslında e, iki aylık e, sözleşmeler. Yani Şubat, Nisan, e, Haziran e, bu döngüde ilerleyen sözleşmeler. Pay vadelilerde ise her ay bir vade sonu yaşıyoruz. Ve fiziki teslimatlı biliyorsun pay vadeliler. Şimdi burada e, işte birkaç haftadır hep konuştuğumuz konu BIST otuz endeks e, sözleşmesindeki E, bu e, ilk iki aracı kurumun taşıdığı net satış e, e, da olan e, vadeli sözleşmelerin bir sonraki vadeye, yani Aralık vadesine taşınıp taşınmayacağıydı. E, şimdi aslında şurada enteresan bir durum var. Hemen şunu söyleyebilirim. Ya bugün itibariyle e, hemen hemen o ilk iki aracı kurum tamamıyla son dört gündür zaten gerçekleşiyordu bu. Bütün bu pozisyonları e, Aralık vadeye taşımış durumdalar. Yani rakamlarla baktığımızda yirmi iki Ekim'de başladı bu rollover diyoruz biz, pozisyon taşıma. E, iki yüz yirmi bin adet civarı bir net kısa pozisyon vardı. E, yalnız yanlış anlaşılmasın, bu e, aracı kurumlardaki altındaki hesapların pozisyonu bu. Yani aracı kurumların değil. Ve büyük ihtimalle benim kendi görüşüm buradaki e, pozisyonların korunma amaçlı olduğunu ben düşünüyorum. E, dün itibariyle, dün e, seans sonu itibariyle bu e, baktığımızda yirmi ikisinde e, Ekim vadeki e, açık pozisyonlarda o iki aracı kurumun e, net satışı neyse hemen hemen e, aynı net satışlar şu anda aralığa taşınmış durumda. Neden korunma pozisyonu olduğunu düşünüyorum? Çünkü sebebi şu.
E, iki sene önce de e, hatırlarsan bir arbitrajla ilgili bir şey yaşamıştık biz. Bu bankacılık endeks, endeksinde yaz boyunca yukarı giden bir hareket vardı. E, ve e, özellikle şu anki o ilk aracı kurum e, yine o tarafta e, arbitraj pozisyonları, özellikle fonların pozisyonları o aracı kurumda yoğunlaşmıştı. E, ve bu iki bacaklı işlem biliyorsun, arbitrajda e, spot al vadeli sat yapılıyor. E, ben burada yine e, aynı aracı kurumunda olması e, bunların yine fonların pozisyonları olduğunu bende yaratıyor. E, ve şu anda şunu söyleyebiliriz. Hani şu tartışılıyor. E, bu satış baskısı devam edecek haliyle pozisyonlar taşındı diye. E, tamamıyla haksız değil aslında. Yani tabii tam bilemeyiz ama bir veri daha sana vereceğim. E, bu veri de şu. E, açık pozisyon sayısı şu anda beş yüz altmış dokuz bin, yani beş yüz yetmiş bin civarında toplam BIST otuz endeksindeki. E, bu rakama biz ne zaman ulaşmışız? Yine iki bin yirmi iki Temmuz'unda bu arbitraj e, olaylarının yaşandığı zamanda e, ulaşmışız. Yani iki bacaklı pozisyon olduğunda buradaki açık pozisyon sayıları artıyor. E, bütün bunlar bana e, açıkçası bunların korunma e, amaçlı olduğunu gösteriyor. E, ama burada e, bunlar açıldı diye endeks düşüyor diyemeyiz. E, ama şunu söyleyebilirim. E, spot'taki açığa satış yasağının olması e, burada bir baskı yaratıyor. Artı bu enflasyon muhasebesiyle alakalı e, bu temettülerdeki belirsizlik e, biz bizim vadeli tarafta fiyatlama yapmamızda sıkıntı yaratıyor. Ve orada kullanılan teorik fiyattan şu anda e, çok düşük seviyelerdeyiz. Yani kullanılan faiz daha düşük. E, hem açığa pozisyon, açığa satış yasağında olması, hem temettülerdeki belirsizlik, bir de üzerinde bu e, koruma amaçlı işlemler eklenince haliyle vadeli tarafta aşağı yönlü bir baskı oluyor.
Hocam hemen kendi yazımın reklamını yapayım. Kaza bela olmazsa Bloomberg Business Week'e ben de küresel istikrar raporunda I M F'in bu algoritmik trading ve yapay zeka <laughs> uygulamaları piyasalarda çok yayılıyor. Bu iyiye mi kötüye mi delalet, onunla ilgili bir şeyler kaleme aldım. Şimdi siz böyle riskten korunma, burada bir takım stratejiler geliştirme deyince insanın aklına tabii şu geliyor. Son dönemde enflasyonla ilgili ne kadar e, mesafe kat edilebildi istenilen düzeyde ayrı bir mesele ama döviz kurlarında bir aşağı yönlü e, tahminler var. Bu noktada tahmin ediyorum VİOP tarafıyla ilgili de e, bu sefer bir kafayı çalıştırmak, e, tefekkür etmek lazım herhalde.
Ya haklısın. E, çünkü VİOP tarafında biliyorsun aylardır ben programlarda hep şunu söylüyordum. Biz seçimden sonra VİOP'taki e, döviz kurlarına baktığımızda, döviz forwardlarına baktığımızda hemen seçim ertesi Mayıs ayında yüzde yetmiş beş faiz kullanılarak forward hesaplanıyordu. Yani şimdi e, bu çok yüksek. E, yani yıl sonu dolar kuru Çağlar kırk beşti hatırlarsan VİOP'ta. Şu anda geldiğimiz seviye otuz altı otuz sekiz. Yani Euro'ya bakıyorum otuz dokuz elli dokuz. Yani kırk civarı, kırk bile değil, kırkın altında. Şimdi Şöyle bir istatistik daha var. E, VİOP'taki bu Aralık vadeli e, sözleşme e, yirmi dokuz Ağustos'tan beri, Ağustos, e, Eylül, Ekim, e, iki aydır otuz altı gün sürekli aşağı düşmüş. Sadece altı gün, e, özür dilerim sekiz gün e, yeşil. Yani burada istikrarlı bir şekilde o vadeli tarafta bir aşağı inme söz konusuydu ki biz bunu hep söyledik. Ee, özellikle ihracatçılar açısından e, buradaki sözleşmelerin hedge amaçlı kullanılabileceğini söyledik. E, yapanlar oldu tabii ama biliyorsun şu anda ihracatçıların çok daha ana sorunları var. E, özellikle bu fiyat verememe gibi e, kurdaki bu e, spot kurdaki hareketsizlikten dolayı. Ama e, vadeli taraf, VİOP tarafı burada bir fırsat yarattı özellikle ihracatçı açısından.
Peki içeriği e, konuştuk. E, dışarıya değinmezsek olmaz. Nitekim sürekli hatırlatıyoruz ama işte önümüzdeki hafta bakalım Trump mı Harris mi görüyor olacağız. Tabii orada da bir kaza <laughs> falan olmazsa, Amerika'da olmaz denilen şeyleri iki bin yirmilerden sonra gördüğümüz için şimdi e, diğer tarafta e, parite gerilerken biz bu sefer e, dolar oynaklığının arttığına e, şahit oluyoruz. Ve e, bu da e, herkesin aklına gelebileceği üzere aslında adım adım Trump'ın gölgesinin hatta artık e, ufukta kendisinin <laughs> gözükmesiyle alakalı. En önemli etken bu mudur ve özellikle sizin seçimlerin sonucuna dair başta olmak üzere seçim ve ardına dair beklentileriniz ne hocam?
Ya burada şöyle bir durum oldu. Biz bir on ikiyi gördük paritede hatırlarsan bir ay önce falan. Yani Fed'in o ilk e, elli baz puanlık faiz indirimini yaptığı akşam Çağlar e, bir on ikileri gören bir parite vardı. Ki benim kendi görüşüm de e, bir on iki, bir on iki elli ve oradan da belki işte bir on üçleri aşan bir pariteydi. bir on ikiye kadar geldik. Ta ki nereye kadar? E, hatırla e, anketlerde e, Harris yüzde kırk sekiz, Trump yüzde kırk dörttü. Bu ne zaman değişti? Yani son birkaç hafta önce e, bir anda kırk sekizde kırk dokuz veya kafa kafaya ve şu son e, bahislerde Trump'ın bir tık önde olduğu haberi geldi. İşte o zaman e, dolar güçlenmeye başladı ve parite bir sıfır iki sekizlere kadar geldik. Şu anda bir sıfır sekiz elli civarında gidiyoruz. Şimdi bu tabii yani denklemi ben benim açımdan en azından bozan bir gelişme oldu. Eğer Trump kazanırsa e, burada güçlenen dolar temasının e, ayak seslerini zaten görüyoruz. E, ve bu aslında e, opsiyonlara da e, yansıdı. Yani euro dolar opsiyonlarına ben baktığımda bir ay önceki e, volatilite yüzde altı civarındayken hem bir haftalık hem bir aylık volatiliteden bahsediyorum. Şu anda e, bir, e, bir aylık volatilite e, yüzde sekizlere çıkmış durumda. E, bir haftalık volatilite ise yüzde on birin üzerine çıkmış durumda. Yani orada da böyle bir e, hareketlenme var. E, yani sanki Trump'ın seçimi kazanacağına yönelik bir e, fiyatlama e, var gibi gözüküyor o tarafta. E, ama e, tabii çok kafa kafaya gidiyor. Birçok şeyi değiştirebilecek bir, bir durum e, Amerika'daki beş Kasım'daki seçimler.
Peki bu noktada biraz daha soruyu genişletirsek, şimdi <clears throat> e, ülke bazlı baktığımız zaman e, Amerikalıları e, diyelim işte empati kurarak baz alıp e, evla dediğimiz başkan adayı tam tersi e, iz düşümler yaratabiliyor. Ama e, işte ana akımın gördüğü bir evla aday var. Bir de herkesin korkulu rüyası var. Piyasalarda böyle bakıyor mu hocam sizce?
Ya ben açıkçası aslında Trump'ı hatırla, bir evvelki seçimde çok daha korkularak bakılıyordu. Yani Trump gelecek, e, piyasalar çok kötü olacak. E, çünkü bilinmiyordu. Trump'ın ne yapacağı bilinmiyordu. Ama e, hisse senedi açısından e, hatırlarsan bu pandemiye kadar aslında iyi bir dönem geçirdi e, Trump e, liderliğinde. Şimdi e, şirketler açısından da baktığında e, biliyorsun vergilerde bazı indirimler düşünüyor. E, o yüzden ben ben artık piyasanın Trump'a çok negatif baktığını düşünmüyorum. Ama tabii bu e, dünya ticareti açısından nasıl olur diye sorarsan, dünya ticareti açısından büyük ihtimalle e, bu bazı sınırlamaların geleceği, e, yasaklamaların geleceği e, bir ortam yaratacak. İşte o Çin'le olan ticaretteki o yaptırımların artacağı bir dönem e, görme ihtimali yüksek. E, işte bu da zaten bu güçlü dolar temasını e, kuvvetlendiren e, bir durum. E, ama çok kafa kafaya. Yani özellikle e, oylar e, hemen hemen eşit ve bu altı yedi tane eyalet var biliyorsun ve o e, altı yedi eyalet genelde e, sonucu belirliyor. E, burada bence son, burada tabii bir kötü senaryo da şu olabilir. Trump'ın az bir oyla yine kaybetmesi. Ya bu da büyük bir sıkıntı yaratır. Şimdi sonuçta biliyorsun geçen seçimde de çok büyük itirazlar olmuştu. Ee, yani şu beş Kasım genel anlamda bütün piyasalar, işte altın, biraz evvel altından bahsediyordun. E, altının e, bu seviye iki bin yedi yüz doksan dolarlarla bir rekor kırması aslında buradaki o tansiyonun ne kadar yüksek olduğunu da gösteriyor. Ve bir şey daha, e, programdan önce sen e, şöyle bir şey söyledin. E, birçok konuya değineceğiz dedin Tolga Bey ile. Haklısın, işte vadeli işlem piyasalarının güzelliği de zaten bu. Birçok dayanak varlık var. Vadeli işlem sözleşmeleri altından e, petrole veya euro dolar paritesine her türlü dayanak varlık üzerine yazılabiliyor. Bunu da hemen belirtmek istedim.
Orada da teorik bilgi vermiş oldunuz. Peki e, bizim emtia tarafı ile ilgili altına değindik tabii ama e, içeride bir takım imkanlarımız var. İşte her şeyin üstüne yazılabiliyor dediniz. E, dünya ile ilgili e, yıl sonu iki bin yirmi beş herkes değerli metallere odaklanmış vaziyette ama Amerika'yı özellikle mesela baz alacak olursak akla hayale gelmeyecek <laughs> şeylerin de kontratı yazılabiliyor. Bir genel hocam stratejiniz var mı kafanızda iki bin yirmi beş ile ilgili canlanıyor mu bir şeyler?
Ya şimdi şöyle, haklısın, her türlü şeyin üzerine yazılabiliyor. Mesela Amerika'daki o seçim tahminlerinin üzerine vadeli işlem sözleşmeleri var biliyorsun. Yani oralardan zaten olasılıklar çıkıyor. Ama ben şunu söyleyebilirim. E, iki bin yirmi dört çok zor bir seneydi. Ve e, dünya Ekonomilerin yavaşladığı bir sene oldu. Zaten biliyorduk bu kadar yüksek bir faiz ortamında e, ekonomilerin yavaşlayacağı. iki bin yirmi beş ben hiçbir zaman bir resesyon olacağını düşünmüyordum. E, işte bu soft landing dediğimiz yumuşak iniş senaryosu tarafındayım ben. iki bin yirmi beşte ilk altı ayda bence bunu yaşayacağız. E, zaten e, Avrupa'dan gelen son P M I'lar e, ve en son gelen büyüme verisi de yani her ne kadar sıfır nokta dokuz geldi son on iki aylık o, e, büyüme. Düşük gözükse de Avrupa'da hafif hafif böyle bir e, kıpraşma var. Yani gelen o P M I sipariş rakamları e, da hafif bir e, dipten böyle yukarı doğru bir hareketlenme görüyorum. E, o açıdan e, ben e, iki bin yirmi beşin bir toparlanma yılı olacağı kanaatindeyim. Bu tabii neye yansıyacak? Emtia tarafına. Mesela özellikle baz metaller son bir aydır e, bakır, çinko, alüminyum, e, biz Mayıs ayında e, bu yıl vadeli tarafta tepeleri görmüştük. E, ve ondan sonra sürekli geriledi ve negatifti yılbaşına göre. Şu anda e, hem bakır hem çinko e, hem alüminyum yüzde on altı, yüzde on beş civarında yılbaşına göre biraz yukarıda. Ben burada e, baz metallerde e, özellikle iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde yukarı doğru bir hareket olacağını düşünüyorum. E, burada bir istisna var, e, nikel. Yani nikel fiyatları mesela şu anda yine eksiye düştü. Özellikle Ekim ayında bir gerileme yaşadı. E, onun da sebebi bu elektrikli araçların e, satışlarındaki yavaşlama ve hibritlerin, hibrit araçlarının e, biraz daha satışlarının artması oldu. E, lityum, kobalt e, ve nikel fiyatları Ek-, Ekim ayında bayağı düştü. Ama genel olarak baktığımda özellikle alüminyum, çinko e, son bir aydır artıyor. Bu, dünyanın birçok bölgesindeki madenlerdeki kesintiler e, buna yol açtı. E, Mayıs ayındaki tepelere yaklaştık. E, Bakır'da e, hala böyle inişli çıkışlı bir e, grafik var. Ama iki bin yirmi beşte bakır açısından da e, arz tarafında e, sıkıntılar var. Neden? Çünkü birçok e, bakır madeni karlarındaki düşüş sebebiyle üretimi azalttı. E, bu da e, önümüzdeki yıl bir sorun teşkil edebilir. O yüzden ben baz metallerde e, açıkçası e, pozitif bir ortam olacağını düşünüyorum.
Hocam peki petrol, o konuyla ilgili ortalık, yani e, tabii ki savaşın insani yönü bir yana, jeopolitik konularla ilgili sanki e, biraz e, yukarı yönlü riskler varmış gibi de konuşuluyor. Öte yandan da Çin ve bazı başka faktörlerle bu tarafta uzun bir müddette çok yukarı yönlü hareket görmeyeceğiz diyenler var.
Yani petrol tarafında benim görüşüm hep şuydu. Bu sene içerisinde e, yetmiş dolar doksan dolar e, bandı vardı e, Brent petrolde. E, bu band biraz aşağı geldi. Yani W T I'de bu altmış beş dolara sarktı biraz daha aşağıya. İşte bu e, Çin'deki büyümenin bir türlü istenildiği gibi olmaz, olmaması, küresel yavaşlama. E, fakat e, Pazartesi Çağlar, bu hafta başında biz tatil havasındayken petrol yüzde altı düştü. Yani son geldiğimiz nokta altmış dokuz dolar W T I, yetmiş iki dolar da Brent e, seviyesindeyiz. Son birkaç gündür hafif bir yukarı hareketimiz var. E, ama e, ben burada talebin azlığı, biliyorsun OPEC her son üç aydır her raporunda e, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş e, petrol talep tahminini aşağıya çekti. E, hem e, Uluslararası Enerji Ajansı'nın raporunda hem OPEC raporlarında bu var. Bir de ne var? E, OPEC kesintisi normalde daha önce sonlanacaktı. Ekim'e e, taşımışlardı. Bunu ertelediler. bir Aralık'ta toplantıları var. Bunu yine aralığa çekme durumu söz konusu. E, ve e, Orta Doğu'da bir ateşkes olur mu? Aslında o pazartesi yüzde altılık düşüş e, nereden kaynaklandı? E, İran'ın bu denklemden çıkabileceği e, olasılığı. Ama orada çok inişli çıkışlı bir durum var. Ya ben e, önümüzdeki dönem petrol tarafında, yani özellikle enerji tarafında İran bu işe bulaşmazsa çok yukarı bir hareket beklemiyorum ki zaten bu yılda e, beklediğim bant içerisinde e, kapatacağız gibi duruyor.
Hocam ben sektördeyken artık bu cümleyi yazmaktan çok sıkılmıştım. Yani iki bin on ne yazık ki bunlara gebe oldu. Arap e, baharı diyorlar ama bence bahar değil. Bayağı bir felaket getirdi bölgeye. Öyle bahar olmaz. <laughs> Onunla başlayıp e, işte salgına kadar, salgın sonrası zaten iki bin yirmiler e, tahmin ediyorum herkesin aklındadır. Yani önümüzdeki sene Mart'ta ölmez sağ kalırsak beş sene geçmiş olacak üzerinden ama önümüzdeki yılı jeopolitik konular mı yoksa iktisadi konular mı biçimlendirir?
Yani şu anda baktığımızda aslında yani ikisi de önemli ama sanki jeopolitik taraf, özellikle emtia tarafından petrolden bahsediyorsak e, çok daha önemli önemli bir hale geliyor. Biliyorsun petrol e, Orta Doğu e, direkt alakalı e, bir emtia. E, ama burada tabii onun birazcık önemini azaltan e, işte bu son dönemdeki elektrikli araçların e, elektriğe yönelmenin e, verdiği bir trend var. E, ama e, sonuç itibariyle mesela Uluslararası Enerji Ajansı'nın son raporunda e, petrol devri artık sonlanıyor, elektrik devri başlıyor diyor ama ben tam oraya geldiğimiz kanaatinde değilim. E, zaten onlar da iki bin otuza kadar böyle bir pik yapacağından bahsediyor. E, jeopolitik riskler bence özellikle emtia tarafında e, çok büyük rol oynayacak. Ama finansal tarafta da biliyorsun bir e, merkez bankalarının faiz indirim döngüsü başladı. Biz de nasibimizi alacağız e, bu, bu konuda.
Evet.
E, o yüzden e, ikisi de bence çok önemli olacak diye düşünüyorum.
Deriva Danışmanlık ve Eğitim Kurucu Ortağı Doktor Tolga Uysal bizlerle birlikteydi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine bu keyifli ve aydınlatıcı sohbeti için ve akıllı paraya noktayı koyuyoruz. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle, hoşçakalın.